Yani e, bugün eğer, e, eğer daha önümüzde dokuz günlük bir süreç var. Hı hı. Önümüzde dokuz günlük süreç olduğu için e, bunu bu şekilde ben formüle etmem ama bunların hepsinin bu haliyle tüketildiğini, bütün seçeneklerin tüketildiğini düşünüp evet bugün seçim olsa desek evet o zaman kaybedeceğini düşünürüm. Ve benzer şekilde eğer bu tutumlarını devam ettirirlerse ben bu süreçte yine H D P'nin de e, bir yani özellikle emanet oylar adını verdikleri oyların düşeceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle barış çözüm süreci adı altında e, kendisine oy veren kesimlerin de bu anlamda ciddi bir soru işaretiyle bu şu anda karşı karşıya kaldıklarını düşünüyorum. Çünkü H D P meclise girsin, grup olarak meclise girsin, parti olarak meclise girsin, çözüm süreci selamete kavuşsun diyenler karşımızda çok dehşetli bir manzara görmüş durumdalar. Peki bu manzarada H D P'nin e, sorumluluğu var ve bu sorumluluğa rağmen hiçbir e, sorunun çözümüne dair katkısı yok. Bunu H D P'nin izah etmesi hiç kolay değil.
Hı hı.
E, bunun e, H D P tarafından izah edilmesi için bir takım formüller geliştirilmesi gerekiyor. H D P de sadece ve sadece seni yine başkan yaptırmayacağız gibi Erdoğan düşmanlığına soyunarak formül geliştirmeye çalışıyor. Oysa mesele başka. Mesele doğrudan H D P'nin terör e, meselesine nasıl baktığı, terör meselesinin çözümüyle ilgili ne ortaya koyacağı, işte barışın tesisiyle ilgili bir takım söylemsel e, bazı e, retorikler dışında ne ortaya koyacağı önemli bir soru işareti.
Hı hı.
Bunlar aslında baktığımızda H D P'nin de e, bir anlamda erimesini beraberinde getiriyor. H D P çünkü e, bir şekilde starlaştırıldı. Erdoğan karşıtlığı üzerinden starlaştırıldı ve bunun üzerinden ciddi şekilde oy topladı ve bununla e, evet sistemi dengeleyen aktör konumuna yükseldi. Fakat e, ondan sonra daha önce çok ciddi şekilde bağını, bağlantısını gizlediği P K K ile olan bağ, bağlantısı açık ve net bir şekilde ortaya çıktı. Demirtaş bir açıklama yaptı. Derhal Kandil'den düzeltme geldi. Demirtaş'tan ses çıkmadı. Demirtaş bir açıklama yaptı. Kandil'den düzeltme geldi. Yine ses çıkmadı. Bu ve benzeri süreçler, işte H D P'li milletvekillerinin e, yaptıkları e, bu anlamda yine K C K ile ilişkileri vesaire toplumun gözü önünde cereyan etmeye başladı. Söylemler, işte diğer eş başkanın söylemleri Toplumun gözü önünde cereyan etmeye başladı ve artık H D P uluslararası alanda P K K bir halk hareketidir diye propaganda yapan aslında bir e, yapıya dönüştü. Yani H D P'nin misyonu eğer buysa hı hı. bu açığa çıkmış oldu, bu netleşmiş oldu. E, ona oy veren, yani ne olursa olsun e, Erdoğan'a zarar verelim diyerek oy veren insanlar da bu manzaranın aslında bir şekilde bir yerlerinde konumlanmış oldular. Şu an itibariyle ben bunu sıkıntılı bir e, süreç olarak telakki edilebileceğini düşünürüm. H D P'ye oy verilme sürecinde bir başka e, faktör de Kobani eylemleri dolayısıyla, altı sekiz Ekim eylemleri dolayısıyla yaşanan travma yeniden tekrar edilmesin diye bir korku ortamı oluştu ve burada da tırnak içinde söylüyorum isyan çıkmasın diyerek e, Doğu ve Güneydoğu'da bir e, şekilde H D P'ye destek verildi. Bunun yüzdesini bilmiyoruz, bilemiyoruz ama şunu biliyoruz. Eğer bu psikoloji de ortadan kalkarsa, yani özellikle devletin kamu düzeni ve güvenliğini sağlamakla ilgili operasyonları hedefe odaklı, güvenlikçi bir devlet anlayışıyla değil, güvenliği tesis etmeye dönük bir devlet anlayışıyla, barışı esas alan bir çerçeve içerisinde sonuç alırsa, o takdirde de burada kamu düzeninin ve güvenliğinin her ne olursa olsun devlet tarafından sağlandığı izlenimi oturur ve burada da işte elinde silahla e, bir şekilde topluma e, yön vermeye çalışan e, terör e, örgütleri e, sahadan çekilir ve bu da toplumun oy verme davranışlarına yansır. E, burada C H P'nin e, koalisyon sürecinde yürüttüğü e, başlangıçta e, fantastik, yani işte yüzde altmış blok vesaire diyerek e, tutum e, onu aslında sıkıntıya soktu. Fakat daha sonra bu tutumun zararlı olduğunu gördü ve o nedenle şu anda mesela konumunu, pozisyonunu koruyor. E, olumlu bir tavır takındığı için. AK Parti'nin e, yine bu süreçte yürüttüğü olumlu e, süreç, yani koalisyon kurmakla ilgili her ne olursa olsun e, yapıcı olmakla ilgili yaklaşımı onun lehine işledi. Hı hı. Şu an itibariyle de hala bu tavrını devam ettiriyor. E, seçim süreci bu şekilde işleyecek. Fakat şunu da bilmemiz lazım. E, seçim sürecinde yine e, üç partinin, yani H D P'nin, M H P'nin ve C H P'nin yine bir arada, yine ortaklaşarak bir Erdoğan karşıtlığı sermayesini büyüteceğini öngörmemiz e, çok zor değil. Ve burada bir taraftan işte Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni bir saray imgesiyle kuşatarak, işte bir e, tırnak içinde diktatör imgesi etrafında bir kampanya oluşturulmaya devam edilecek. İşte erken seçime gidiliyor olmasının nedeni Erdoğan'dır denerek bir başka kampanya unsuru gündeme gelecek. Diğer taraftan bu terör olaylarının varlığında işte Erdoğan'ın e, katkısı vardır gibi bir söylem devreye sokulacak. Ve burada bu üç partide bunun üzerinden yürüyecek. Burada da AK Parti'nin çok büyük ihtimalle bu üç partinin yürüttüğü bu Erdoğan karşıtlığı üzerinden büyüttüğü sermayeye karşı Erdoğan'ın siyasi mirasının kurumsallaştırılması noktasında ve bu söylemlerin karşılanması noktasında devreye girerek e, aslında e, süreci daha pozitif bir tarafa yönlendirebileceğini e, düşünüyorum.